Tek düşmanın cehalet ve yamağı şeytandır. İnsanlığını milletlere bölüp birbirleriyle çatıştırılmasına izin verme. Hakikati ulaştırmadığın her insan masumdur. Kimse doğduğunda düşman edinmez. Senin savaşın nur olarak doğanları cahil yetiştiren algılarladır. Görmüyor musun? Ruhları neden bizleri ebedi saadete ulaştırmak için çalışmıyorsun diye saldırıyor. Mümin doğmanın vebalini anlamıyor musun? Sana saldıran, aşısını yapmakla mükellef olduğun kuduz köpek suçlu mudur? Kimse kuduz doğmaz. Bizleri eken ve sulayan Rabbimizdir. İmtihan düzeninde bize düşen görev hakikatleri en açık şekilde izah etmektir. Kendimize sakladığımız ebedi saadet bize yar olmaz. Ya cihana hakikatleri eriştiririz ya da tüm cihanla birlikte bedbaht oluruz. Mümin toplulukta doğmak seni hakikat ulaştırıcısı yapar. Diğerleri ise hakikat arayıcısı olur. Kendine, milletine, ümmete ve insanlığa karşı vazifen hakikatleri keşfettirmendir. Aldatılarak yetiştirilen, hakikatleri keşfetmeden ölen bir bireyden mesulsün. Sen en derine bakmasını bil, tek ve gerçek düşmanını gör. Tüm savaşların sebebi cehalettir. Ömrünü cehaletin mamullerinde usta olmaya çalışarak tüketme. Sen bu imtihan oyununun ustalarından ol. Aş ve er.